Üç.
Aa, telefon çalıyor. Bakalım kim arıyor. Hello Neighbor arıyor. Alo?
Alo Efe, uyandın mı?
Sen de kim?
Ben Hello Neighbor. Seninle bir oyun oynayalım mı?
Ne? Hello Neighbor. Aa! Ege gördün mü? Hello Neighbor sanki bu bir rüyaydı. Hello Neighbor nasıl aradı bizi? Hadi biz uykumaya devam. Allah yine.
Ben, ben.
Yine arıyor. Allah'ım. Nasıl?
Ben açayım.
Nasıl?
Ben açtım.
Ay ben anneme gideyim.
Açtım. Hadi baba.
Anne.
Anne.
Anne. Anne Hello Neighbor arıyor.
Hayır.
Anne Hello Neighbor anne.
Ne? Hello Neighbor mı?
Evet.
Nasıl arıyor?
İki kere aradı.
Sen rüya görmüşsündür oğlum.
Ama anne gerçek gördük. Ege gördün değil mi?
Ege Hello Neighbor mı aradı? Ne diyor peki?
Evet.
Anne.
Seninle oyun oynayalım falan diyor.
Ne oyunu ya?
Baba oynama geliyor.
Aa bak yine arıyor.
Yine mi arıyor? Aç bakayım, gel yanıma.
Alo?
Alo Efe, hazır mısın oyun oynamaya?
Ne oyunu?
Bu oyunda sen seçmelisin.
Anne ona baba burada
<laughs>
O ne ya?
geldi.
Aa, kapattım.
Efe, o ne?
Ha, bilmiyorum anne, üç oldu.
Nasıl arıyor seni Ege? Ne yapacağız?
Anne abi olsa gitmiş.
Abinin odasına mı gitti? Efe geldi mi peki? Ne zaman gelecek?
Bilmiyorum ki, onu demedi. Ama oyunu sen seçti.
Allah Allah. Ne yapacağız peki?
Çok fena.
Gel o zaman senin odana gidelim, orada bekleyelim.
Bilmiyorum.
Hadi.
Tamam.
Hadi Ege'cim sen de gel. Ne yapacağız ya?
Evet ya, bu kadar da korkunç olmaz.
Tamam bakalım, bekleyelim.
Ay yine arıyor. Alo. Alo.
Niye açtın? Açmasaydın Efe.
Açma.
Aa, kapattım. Bir şey söyleme.
Konuşmadı mı?
Hayır. Açtı galiba, trolledi.
Efe, ne yapacağız şimdi?
Anne bu da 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 bu da.
Kim?
Bu da var.
Geldi mi? Ne yapacağız Efe?
Evet.
Bir dakika yanıma gelin. Gel Ege sen de, korkma. Korkuyor musun?
Ben.
Tamam dur şimdi bakalım. Onu yakalayacağız, tamam mı? Şimdi biz saklanalım bence. O bizi göremesin geldiğinde, tamam mı? Nasıl yapalım? Nereye saklanalım?
Ben buldum. Benim benim.
Hadi. Ege sen de saklan çabuk çabuk çabuk.
Anne bu da var.
Ege sen de abinin yanına saklan. Saklan orada bakalım.
Ben bu kim baba?
Bakayım mı?
Şimdi siz burada bekleyin, tamam mı?
Evet.
Ben de şuraya saklanacağım. Bakalım gelecek mi? Gelince onu yakalarız, tamam mı?
Kamerayı, kamerayı sakla bence.
Bu ne? Ah, burada şey var.
Tamam. Tamam. Sakın buradan hareket etmeyin, tamam mı?
Efe, Ege, hazır mısınız oyun oynamaya?
Aa, Hello Neighbor geldi Efe. Kaçın odaya. Odaya kaçın. Odaya kaçın.
Gelin.
Kaç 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 kaç. <laughs> Niye yıkıldınız? Gel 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 çabuk buraya. Gelin. Efe kapının arkasına gelin. Çabuk çabuk çabuk. Buraya buraya buraya. Kapının arkasına saklan Ege Ege. Ege çabuk buraya, abinin yanına gel. Koş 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 abinin yanına gel. İçeri girer girmez hemen saldırın. Maskesini çıkaralım. Saldırın. Saldırın.
Oğlum.
Çabuk saldırın, maskesini çıkarın.
<laughs>
Aa, kimmiş Ege? Ege kim?
Size şaka yaptım.
Baba, baba.
Baba mıymış? Babası sen niye korkuttun? Saldırın, bunu hak ettin babası.
Hayır. Olamaz.
Bunu hak ettin.
Baba.
Maske ya.
Size nasıl şaka yaptım?
Maske miymiş Efe?
<laughs>
Anne.
Göster.
Evet.
Maskeyi göster.
Ben maske takıp sizi korkuttum. Çok mu korktunuz?
Ya. Anne.
Evet.
Efendim.
Anne bir de yapalım.
Maske mi takmış baban?
Evet.
Evet.
Göster bakalım Efe maskeyi.
Anne bir de yapalım. Bir daha.
Evet. Bak nasıl korkuttu sizi, değil mi Efe'ciğim?
Anne bir de yapalım.
Merhaba
Bak.
Bir daha.
Efe. Merhaba Ege.
Yine gel.
<laughs> Çok korktular. Babası niye öyle yaptı?
Hayır böyle yaptı.
Yüreğimize indi.
Anne bir de yapalım.
<laughs> Tamam. Hadi videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ay hayır.
Size farklı videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Görüşürüz.
Hayır.